Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere e, tek motorlu yaptığım uçağı tanıtacağım arkadaşlar. Uçağımız iki motorlu. Şu gördüğünüz motoru arkadaşlar e, şey sağlıyor. Sağ e, tekerlekleri oynatma mekanizması bunlar normalde arkadaşlar. Şu an şey oynatmak için arkadaşlar bu süs yapmadım ama motor çalıştırınca böyle dönüyor. Ona bir çözüm bulamadım ama yavaş yavaş yapınca bazenleri olabiliyor. Arkadaşlar şimdi e, sağ sol e, aşağı yukarı hareketler yapabilmesi için iki tane kanatçığı var. Arkadaşlar kanatçıklar şöyle bir özellik var. Arkadaşlar böyle yaptığında hava arkadaşlar buradan gel e, buradan geldiği için uçağı aşağıdan böyle geldiği için arkadaşlar uçağı havaya kaldırır. Böyle geldiğinde ise arkadaşlar hava buradan iner arkadaşlar. Bu sefer de böyle aşağı doğru E, alçalır arkadaşlar. Böyle yaptığımızda da arkadaşlar buradan gelir. Buradan da şey yapar arkadaşlar. Şöyle e, buraya doğru döner arkadaşlar. Sağa doğru, benim benim şu anda video çektiğim yöne doğru sağa doğru. Böyle yaptığımızda da arkadaşlar sola doğru gider. Evet arkadaşlar. E, isterseniz artık çalıştıralım. E, şöyle şuradan. Bir de arkadaşlar bunun piston sistemi var. E, pervane dönerken bu da çalışıyor. Şöyle. Arkadaşlar bu böyle. Şimdi e, şeyimizi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, uçağımın olayı bu. Arkadaşlar diğer videomda da e, bir tane helikopter yapmayı ya da arkadaşlar bir araba simülatörü yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar öbürkü videomda da onun videosunu çekeceğim. Zaten bu aralar fazla video atmaya başladım arkadaşlar. Çünkü bir zaman çok boşladım bu YouTube işini. Yani bayağıdır video çekmemiştim. Ben de o yüzden arkadaşlar videoları fazlatıyorum. Yani bir şeyden sonra arkadaşlar artık yapmayı bırakacağım yani. Yapmayı bırakacağım derken yani mesela bir haftalığına yapmayı bırakacağım. Mesela haftada iki kere ya da bir kere video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, uçağımın e, olayı bu. Gördüğünüz gibi bir yolcu uçağı aslında. Şöyle tekerlekleri var. Ve iki motorlu arkadaşlar.
Burada da açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.